Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biraz ara vermiştik size birkaç hafta ama yeni bir video ile karşınızdayız. Neymiş bu yeni videomuz? Yeni videomuzun adı iPhone on bir hala kullanılabilir mi? Hala alınabilir mi? Sizlerle bugün iPhone on biri inceleyeceğiz. Bir kutu açılışı yapacağız ufaktan. Tabii ki de kaç yıldır kullandığımız bir ürün. Uzun kullanım tecrübemiz var bu ürünle alakalı. Ve bunu size tanıtacağız bugün. İncelemesini yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kutu açılışımızı yapalım. Kutumuzu şöyle gösterelim. Açtık. Direkt bizi iPhone on bir karşılıyor. iPhone on biri şu şekilde elimize alalım. Bakın gösterelim iPhone on birimizi. Şu şekilde güzel bir karşılama bizi. altı nokta bir inç ekranı var arkadaşlar. Ekran gövde oranını ben çok beğenmiyorum. Yanları biraz kalın. Bakın gördüğünüz gibi siyahlıkları çok. Ee, ve şuradaki çentiği zaten artık herkes biliyor. Yana koyalım. Kutumuzdan başka neler çıkıyor arkadaşlar? Burada güvenlik sertifikaları falan çıkıyor. Şurada e, sim kartı açma şeyi çıkıyor. Ve bizim ilk aldığımız zamanlarda kutunun içinde adaptörü vardı. Bakın onu söyleyelim. Adaptör ve e, kablosu çıkıyor. Adaptör ve kablosu çıkması güzel bir şeydi. Ama şundan bahsedelim arkadaşlar. Bazı ürünlerde, bazı iPhone'larda sanıyorum ki e, sıkıntılar oluyormuş. Yani seri kodlarına göre bazıları çok iyi çıkmamış. Ki benimki de herhalde öyle bir şeydi sattığım iPhone on bir. Şimdi bu kız arkadaşımın iPhone on biri, onu inceleyeceğiz arkadaşlar sizle. Gördüğünüz gibi böyle bir ekranı var. Aslında güzel bir yapısı var. Hani biraz ağır ama onu söyleyelim. E, iki yüz gramın üstünde bir telefon olması lazım, öyle biliyorum. Biraz ağır. E, kamerası güzel, ideal. Arkası cam yapıya sahip. Önde cam. Biz kırılmaz cam taktırdık. Size de e, önlemimizi almanızı rica ediyoruz. Ve bir de kap takıyoruz. Öyle kullanıyoruz. Şimdi burada direkt yine sessiz tuşunu yapmışlar. Ses açıp kapama tuşu ve kilit tuşu var. Zaten bütün iPhone on birlerde aynı stabil kalmış durumda. Ee, iPhone on üç Pro'yu da inceledik. Mesela üçüncü e, kamera gelmişti. Bu şekilde farklılıklar oluyor her iPhone'da. Arkadaşlar şimdi telefonumuz bu şekilde açtık. Şifresini girdikten sonra açtık. Burada gördüğünüz gibi widget tipi şeyler çıkıyor. Sola kaydırıyorum yine. Burada widget eklemek istiyorum mesela. Artık iPhone'lara widget ekleme özelliği geldi sonunda diye ekleyelim. Sonunda geldi. Ee, burada basılı tutuyorum ve artıya tıklıyorum arkadaşlar. Burada işte saat, takvim, işte bakın saat, fotoğrafınız, her türlü şey burada çıkıyor. Bakın bu şekilde ekleyebileceğiniz Widget'ları göstermiş olalım. Kamerası da güzel. Ee, iPhone on bir hala alınabilir miye geleceğiz ama şöyle bir yine tanıtmaya devam edelim. Ee, altmış hertz özelliği var. Yani yüz yirmi hertz özelliği yok bu telefonda. Ee, bana göre büyük bir eksiklik. Sonuçta yeni telefonlardan biri aslında. Yani çok eskimeyen bir telefon. yüz yirmi hertz olması önemli. Bakalım pili ne kadar kalmış. Şimdi pil sağlığına geliyorum. Ben bu telefonu bir buçuk iki yıldır kullanıyorum. Ve pil sağlığımız kaçmış bakacağız şimdi. Arkadaşlar pil sağlığım yüzde seksen beşe kadar düşmüş. Yani yüzde on beş kadar bir düşüş var. Ee, bir buçuk yılda normal görülebilir. Zaten iPhone'ların şarjı bir günden fazla gitmiyor. O bir gerçek. Ayarlardan zaten direkt her türlü bakın yazılım güncellemesi varmış. Onu yapabilirsiniz. Çıkalım. Bunu üste doğru attırdığımızda zaten direkt çıkıyor arkadaşlar. İnternette şöyle bir farklılık yaptılar en son. Onu gösterelim. Mesela Google'a giriyorum. Direkt artıyla mesela buradan girebiliyorum. Bir de normal Safari var. Safari'de şu vardı. Bu üstteydi. Bunu alta almışlar. Mesela işte Google'ı aratalım sizlerle arkadaşlar. Yanlış yazdık. Google'ı aratacağız ama E'yi ben bulamıyorum, ters oluyor. Git diyelim. Şimdi mesela Google'a geldi. Bunlar üstteydi. Mesela ben buna tıkladığımda mesela bir tane daha açınca şu şekilde olacak. Bakın şöyle göstereceğim. Şu şekilde. Yani bu eskiden aynı şöyleydi. İkişer geliyordu. Böyle silebiliyorduk ama artık bu şekilde geçirmiş. Bu arada iPhone on bire maskeyle açma özelliği gelmedi. Diğer ürünlere iPhone on ikiden itibaren gelmiş ama iPhone on birden itibaren gelmedi. Yani maskeli dahi olsanız iPhone on iki, on üç Pro'da falan artık açabiliyor ekranınızı. Ama iPhone on bire bu özelliğin gelmediğini söyleyelim. Bence gelmesi gerekiyordu. Sonuçta şu an on bin lira gibi bir fiyatı var telefonun. Bu fiyata aldığınız bir telefonda böyle bir özelliğin ve güncellemenin kesinlikle gelmesi gerekiyordu. Orada bence bir yanlış var. Arkadaşlar şimdi uzun kullanım tecrübelerimden bahsedeyim. Bu telefon aslında dediğim gibi benim değil, kız arkadaşımın, benim de vardı. Benim iPhone on birimde, aynı kutulu iPhone on birimde e, siyah rengini almıştım. Bir ısınma problemi, bir e, kasma problemi gibi problemler yaşıyordum. Fakat bu iPhone on birde, bu gördüğünüz kız arkadaşımın iPhone on birinde herhangi bir problem yaşamadık. Bir kasma, bir ısınma, arada ısınıyor e, çok böyle uğraştığınız zaman ama normalde çok ısınma, çok kasma görmedik. Yani oradan söyledim işte, seri numaralarına göre bazılarında böyle kutulu olanların, eski kutulu olanların alırken dikkat etmek lazım. Gerekirse adaptörsüz alın, yeni kutu alın diyeceğim onun için size. Ee, şimdi iki bin yirmi ikide yani iPhone on bir alınır mı diye çok soru geliyor. Yani hani bana göre artık eskidi. Ee, iPhone on iki başladı şimdi. iPhone on iki, on üç, on üç Pro'yu geçen çektik. on üç Pro'da mesela ciddi bir ısınma problemi var. Yani ciddi bir ısınma problemi var. Ee, keşke olmasa. Ama bir ısınma var. Bunda da oluyor arada. Ben de gözlemliyorum.
Şimdi mesela iPhone on üç mini, iPhone on iki mini onlar da var. Fiyatları biraz daha makul. Şimdi S E e, yeni kasası çıktı. Kasa aynı ama içi çipi değişmiş. E, mesela o bana göre hiç alınmaz zaten. Niye diye sorarsanız sonuçta e, ekranın yani şuraları iPhone altı S, iPhone yedi sekiz ile aynı. Sonuçta o kadar on bir on iki bin lira para vereceğim zaman gidip de öyle bir ürün almam. E, şimdi tabii Android ve iPhone farkı var. Şimdi herkesin kendi zevki tabii. Android sevmeyebilirsiniz ya da iPhone sevmeyebilirsiniz ya da ikisini de sevebilirsiniz. Şimdi fiyatına göre artık insanlar karşılaştırıyor. Android bazı telefonlar da çok pahalandı. Yani bir Xiaomi on bir T'lere bakıyorsunuz on bir bin lira olmuş. E, Snapdragon'lu olanları. E, şimdi Samsung'lara bakıyorsunuz on beş on altı bin lira olmuş. E, pahalandı. E, Samsung'un ben, ben de mesela geçen videosunu çekmiştik. S yirmi Fan Edition çok ciddi miktarda izlendi. Herkese teşekkür ediyorum buradan. E, mesela çok da beğenildi. Çok da konuşuldu o video. Şimdi o videoda da incelemiştik. İyi bir telefon uygun fiyata. Yani illa hani eski yeni diye bakmamak lazım. iPhone on bire de eski diye bakmamak lazım ama şimdi iPhone on biri ben fazla tutmadım. Yani iPhone on birden sonra ben işte iPhone bıraktım yani öyle söyleyeyim. Çok bana hitap etmiyor. Şu kasa olarak yani şurada hani bir kere e, siyahlıkları çok geniş. Hani altı, yanları, üstü bu çentik çok bana hitap etmedi. Ben biraz daha böyle sonsuz ekran gibi seviyorum. Benimki de sonsuz o ekran vardı mesela S yirmi Fan Edition'da. Bana biraz daha hitap ediyor işin gerçeği. Ama hani iPhone alayım illa falan derseniz on bin lira bana iPhone on bir için çok pahalı arkadaşlar. Ben yedi bin liraya almıştım. Ee, ki o zaman bile bana çok gelmişti yedi bin lirayı verirken. Ee, ama şu an on bin lira hele hele eskiyen bir ürün için bence verilmemesi gerekiyor arkadaşlar. Ee, biraz daha hani illa iPhone alacağım diyorsanız biraz daha para biriktirin. Bir iPhone on üç, hani iPhone on üç mini o tarz en azından biraz daha şey söyleyeyim onda. Kasası daha güzel duruyor. Bir de daha böyle zarif ve hafif. Yani iPhone on bir biraz kalın ve e, ağır bir telefon. Yani ağır bir telefon seviyorsanız evet. Ama hafif seviyorsanız mesela iPhone on ikileri denedik e, geçen. Mesela iPhone on iki mini güzeldi yani. Hani çok hafifti. Mini çok hafifti. Minilerde o hafifliği çok güzel buldum. Verirken tam böyle şey şık, böyle naif, güzel bir telefon. Hani hoşuma gitti ama onlarda da pil sorunu var. Yani pil bunlarda gitmiyor, onlarda hiç gitmiyormuş arkadaşlar. Yani duyumlarım o şekilde. Onu söyleyeyim. iPhone on biri ben e, alınması şu anda artık hani çok mantıklı bulmuyorum. Alın arkadaşlar tabii ki de alabilir. E, herkesin kendi şeyi var sonuçta.
Alınabilir yani çok kötü bir telefon değil. E, çok da iyi bir telefon değil. Epeyden biraz araştırabilirsiniz. Kaç puan aldığına falan bakın. E, Android telefonlar biraz daha bu fiyattaki Android telefonlar çok daha iyi puanlar alıp çok daha iyi işler çıkartabiliyor. Kamerasını gelelim bu arada. Kamerası güzel. Zaten iPhone kamerası. E, megapikselleri falan güzel, yaklaştırınca da e, epey iyi iş çıkartıyor. Çektiğiniz fotoğraflar güzel çıkıyor. Ön kamerası da iyi. Ön kamerası da bir sıkıntı çekmezsiniz. Ama biraz ısınması var ve WhatsApp'ta yan kaydırınca bir donma oluyor. Siyah ekran, yan taraf siyah. Sonra orada kasılıyor. Üç kere tıklayıp kapayıp açmanız lazım. Götürdüm servisine de yok dediler. Yani WhatsApp'la alakalı ama e, bunda olmuyor, benimkinde oluyordu. İşte o tarz farklılıklar olabiliyor arkadaşlar. Alırken dikkat etmek lazım. İkinci el alacaksanız da piksel ölülüğü var mı falan onların testlerini yapın, öyle alın. E, ikinci elde şu an bakıyorum, geçen baktım mesela dokuz bin beş yüz lira falan diyorlar. E, ürünün zaten sıfır on bin lira. Yani böyle yedi beş yüz sekize falan bulursanız olabilir ama iyi bakmak lazım telefona. Onu söyleyelim arkadaşlar. Ee, bunları da söyledikten sonra arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoşça kalın. Abone olmayı ve videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.